Şu kalan 10-14 dakikada da Musa Yıldız'la transfer konuşacağız. Chiesa iddiası, sağ beke Montiel ve Borja Sainz. Sainz'la ilgili Musa, Chiesa'yı gazete haberi, ben Chiesa'ya çok ihtimal vermiyorum. Ama Borja Sainz'la ilgili bir görüşme yaptım. Detaylarını anlatacağım. Artı net bir şekilde sağ bek kararı vermiş durumdayız. Sağ bek konusunu konuşacağız. Lütfen yayını beğenelim sevgili arkadaşlar. Nurullah adı güzel. Eyüp Yıldız'ın kardeşi Musa Yıldız adamsın demiş.
Aa, Eyüp Yıldız'a da iltifat var burada.
Teşekkürler. Tabii.
Önceden
Chiesa Aslan'a Galatasaray Liverpool'da forma şansı bulamayan İtalyan forveti kiralamak istiyor. Chiesa Aslan'a. Musa ya önemli bir futbolcu bak. Net fark yaratır. Hani şimdi artık futbolun yavaş yavaş uzaklaştığı Immobile bile hiçbir şey yapamıyorsa penaltı falan atıyor. Bir iki pas veriyor, göz boyuyor falan filan bir şeyler yapıyor, tamam mı? Düşün yani. Chiesa da bizde iş yapar. 27 yaşında. Sakatlığı vardı galiba. Atlattı herhalde. Baktığımızda. Kanat oyuncusu. Kanat forvet arkası, yani iki pozisyonda oynayabiliyor. Burayı da oynayabiliyor. Mertens gibi. 1.75 çok fizikli değil. Kısa boylu bir oyuncu Musa. Ama atletizmi var. Tekniği var. Çabukluğu var. Her zaman iş yapabilecek bir futbolcu. Bu sezon 3 maçta sadece bir asisti var. Bir, çok büyük para isterler. Adından dolayı. İki, bizim aradığımız, tam anlamıyla aradığımız profil mi? Tereddütlerim var. 3, bizim esas ihtiyacımız Musa sol kanat.
Hayır abi, sen Mertens'in yerine adam aramıyor musun? Bu tam Mertens'in yerine oynayabilecek adam.
Mertens'in yerine, hayır, Mertens'in yerine sezon sonu arıyorsun. Mertens'in yerine.
Ben mesela bu oyun bak abi mesela fark ettiniz mi? Mertens'i çıkartıyor, Hakim Ziyech'i alıyor ve tamamen olay başka bir boyuta. Hakim Ziyech'i almasın artık ya Okan Hocam. Ya dinliyorsan bizim yayın, ya Hakim Ziyech nedir ya? Ya cidden çok büyük bir hayal kırıklığısın Hakim Ziyech ya.
Niye kötü mü oynadı abi? Gol attırıyordu az kalsın. Gol attırıyordu.
Yok be abi ya. Onun gol attırdığı şeyi ben de yaparım ya. Abi toptan kaçıyor. Pozisyona girmemek. Habire ayağına geldiğinde pas ver, şey yapmıyor. Ya birini geç. Öyle ver. Bir adam eksilt. Yok abi ben işte mesela o devre arasında bizim 10 numaraya ihtiyacımız var abi. Bak devre arasında bizim Mertens'i yedekleyebilecek Mertens patlama gücünde bir 10 numaraya ihtiyacımız var bence.
Evet, yani sezon sonu zaten Mertens'in pozisyonuna adam bakıyoruz. Yani Dybala olur, başka bir isim olur. Joao Felix olur ama bakıyoruz yani. Mertens'in pozisyonuna bakıyoruz. Şimdi Bandırma'ya selamlar İlkay Piravdalı. Sevgili arkadaşlar, net bir şekilde günlerdir bunun altını çizerek kalın bir şekilde tekrar tekrar söylüyorum ki hafızanızda kalsın. Günlerdir size söylüyorum. Galatasaray değerli arkadaşlar, değerli dostlar, Jelert'ten vazgeçmiş değil. Jelert'i oynayacağı bir takıma yarım sezon kiralamak istiyoruz. Jelert'i kiralayıp bir sağ bek transferi yapmak istiyoruz. Yani buna karar verilmiş durumda Musa. 3-4 tane de gündemde isim var. İlk olarak Sacha Boey. Sacha Boey gelmek istemez gelir vesaire. Biz ama açıkçası Sacha Boey'la ilgili niyetimizi hem Bayern Münih'e hem de Sacha Boey'un kendisine şey yaptık. Nedir o? İlettik Musa. Sacha Boey'un kendisine ve Bayern Münih'e ilettik. Milan'daki Calabria ile temas halindeyiz. David Calabria. Artı şimdi de medyada Montiel haberleri çıkmaya başladı. Montiel de Sevilla'da süre alamayan, bana göre bizde bir Jakobs etkisi yaratabilecek, hem sağ bek hem kanat bek olarak oynayabilecek bir isim. Ama David Calabria'nın bir tık önünde ve transfer olarak da bir tık daha zor Musa bu transfer. Yani Calabria'da mesela burada bak yazılmış. Dış basında çıktı bu mesela. Everton, Bologna, Nottingham Forest. Bu takımlar birkaç tane daha ekle buraya. Şu an Montiel'i takip ediyorlar. Transfer etmek istiyorlar. Yani Everton'ın verdiği parayı biz veremeyiz. Hani Bologna'yı geçeriz de Nottingham Forest'ın verdiği parayı da veremeyiz. İngiliz kulüpleri çok
Abi bazen her şey para olmuyor işte yani.
işte o da var. Bizim de markamız var. Ama parasal anlamda İngiliz kulüpleriyle kolay rekabet
Abi bu adam bir anda gelecek. Bu adam bir anda gelecek, Osimhen'in takım arkadaşı olacak. Icardi'nin takım arkadaşı olacak yani. Olaya bir daha bak, biz artık öyle bir duruma geldik ki. Şimdi abi düşünsene, beni alsalar, beni oynatmasınlar. Beni sadece Galatasaray kadrosunda adım yazsın. Icardi takım arkadaşım benim. Ya daha bitti. Ötesi var mı abi yani? Icardi, bu Efe Akman çok mutludur bence. Osimhen ve Icardi takım arkadaşı. Mertens takım arkadaşı. Bu adamlar da hani o tarz takımlara gitmek yerine Galatasaray'a gelme tercihleri, bir kere şampiyonluğu oynuyor mu? Bir tek o da yetmiyor. Şampiyonluğu oynuyor mu? Tutkulu bir taraftarı var mı? Var. Şampiyonluğu oynuyor mu? Var. Evet. Icardi, Osimhen'i var mı? Var. Ben niye duruyorum hala? Ne yapayım? Galatasaray'a gideyim bari <laughs> diyecek bir durum ortaya çıkıyor yani.
Mehmet Bilici benim Rafa Silva yaramı deşme ya. Galatasaray ilgilenmedik değil. Erden Timur görüştü de sonrasında
Abi Rafa Silva da şeye bağlıyor, tıraşa bağlıyor.
ya Rafa Silva tıraşa falan bağlamıyor abi. Adam tek başına orada. Ne yapacak? Gladyatör mü bu adam? Mutant mı? Uzaylı mı? Sen koy Galatasaray'a Rafa.
Osimhen ne? Osimhen uzaylı mı? Ayağını koyuyor, kafasını koyuyor, şeyini koyuyor.
Osimhen tek başına mı oynuyor? Osimhen'e 10 numara 5 yıldız ortalar geliyor. Osimhen'in etrafı dolu. Sen neden bahsediyorsun Musa? Osimhen tamam. Ceza sahasında kaleden topu alıp ceza sahasına mı taşıyor Osimhen topu?
Senin Yunus'un.
Ona çok güzel. Abicim bak yanlış yapıyorsun. Analiz yanlış. Beşiktaş Rafa Silva Beşiktaş'ta yalnız adam. Ama Osimhen'in etrafı dolu abi. Meyve tabağı gibi düşün. Osimhen de tabaktaki çilek. Adama da haksızlık yapma yani.
Evet, Ersan.
Osimhen Rafa Silva da tıraşa bağlı. Hayır bağlamadı abi. Adam tek bir takım, bir yıldız olan takımı mı durdurmak kolaydır yoksa 6-7 futbolcusu yıldız olmuş bir takımı mı durdurmak kolaydır? Sen de sadece Osimhen olsa Osimhen'e o golleri attırmazlar. Ersan Özbey'e teşekkür ediyorum. 5 tane üyelik göndermiş. Sevgili arkadaşlar. Ersan Özbey'e teşekkür ettik. Musa gelelim Borja Sainz'a. 23 yaşında genç bir futbolcu. Türkiye Ligi'nde de oynadı. Championship ki bana göre Musa hani Avrupa'nın en iyi liglerini sırala dersen İngiltere, İspanya, Almanya, İtalya, Championship, sonra Fransa derim. Bak Championship bana göre Fransa Ligi'nden daha iyi bir lig. Ha orada Paris Saint-Germain 2-3 takım çok kuvvetli ama geri işte Brestler, Mresler falan filan Championship kalitesinde değil. Biz şunu gördük. Championship'i yıldızlarından biri olan Gabriel Sara'yı aldık ve hiçbir problem yaşamadık. Borja Sainz da burada şov yapıyor. Ve biz Musa kanat arıyoruz ama esas pozisyonu sağ kanat olan değil, sol kanat arıyoruz. Orijin pozisyonu sol kanat olan bir oyuncu arıyoruz. Yetenekli bir futbolcu. Türkiye Ligi'nde de çok iyi bir performansı olmuştu. Hatırlayacaksınız Süper Lig'de. 17 maç, 12 gol, 2 asist. Musa çok büyük bir bonservis istemezlerse Bu oyuncuyu kadroya katmak istiyoruz. Ama işte 14 milyon euro, 15 milyon euro Norwich uçabilir. Çok büyük bir para istemezlerse benim tahminim böyle bir 5-6 milyon euro bandında bize gelirlerse biz bu transferi yapmak istiyoruz. Bununla ilgili birkaç kişiyle görüştüm. Evet, Galatasaray'ın transfer listesinde olan bir oyuncu. Özellikle scoutların Galatasaray'a faydalı olur diye rapor tuttuğu bir oyuncu Musa.
Yani bu bence asker oyunculardan biri bence. Yani ben olaya öyle de bakıyorum. Yani Galatasaray her şeyi genelde
Abi asker diyorsun da 17 maç 12 gol. Santrafor gibi gol atmış Musa.
tamam işte diyorum ama yani bir taraftan da işte Giresun'dan gitmesi falan filan orada net bir şekilde hani işin mutfağından çıkmış dedikleri oyuncu var ya bu. Bak hani mutfağından çıkmış dedikleri oyuncu bu. Bence Galatasaray'da fazlasıyla iş yapar. Ben çok böyle katkı vereceğini düşünüyorum açıkçası. Yani böyle biraz da bu tarzda oyunculara da ihtiyacımız var. Bu 12-13 çok olur ayrı bir şey ama ben 7-8'e rahat veririm yani bu tarz oyuncuya. Yaşı genç çünkü 23 yaşında değil mi? Yanlış mı görüyorum?
Evet. Mapollo 58 Giresun'dayken de iyiydi. Zentui Championship çok rekabetçi bir lig demiş. Cemal Vataş Felix lazım bize net olarak. Alabilir miyiz artık bilmiyorum. Ne yaptığını da takip etmedim gündemimizden çıktıktan sonra. Samet Tuncer Norwich için oyuncu yetiştirme kulübümüz demiş. Grey Wolf
Neden? Oyuncu bize geliyor direkt ki satılık geliyor.
oradan
O tamam hani
Borja Ligi tanıyor zaten demiş.
abi bak Samet dostumuz espri yapmış orada herhalde. Şeyi aldık, sarayı aldık. Onların kiralık oyuncusu değil ki. Bunu da alacaksın, bunu da şey yapacaksın. Eyvallah, bu da iyi çıkarsa.
Ya yok işte onlar da parlayan futbolcuları alıyoruz. Bizim altyapı takımımız gibi. Neyini anlamadım Musa? Her şeye muhalefet ya. Bugün seni şey gibi gördüm ya. Kılıçdaroğlu gibi gördüm ya. <laughs>
Ya ben olayı yanlış anladım. Yo, Kılıçdaroğlu gibi değil. Sametçiğim doğru söylemiş. Doğru. Daha şimdi görünce ben direkt senin anlatış şeklinden sanki onlara kiralık oyuncu yetiştiriyoruz gibi düşündüm.
Hayır hayır. Onların iyi futbolcuları bize geliyor ya, bizim altyapı takımımız gibi oldu.
Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam.
Sevgili arkadaşlar, Samet Tuncer'in dediği de önemli.
Özür dilerim.
Yayına like atalım, abone olalım. Bu arada 60 bin abone oldum. Hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Sizleri çok seviyorum. Musa Yıldız bir dakika sonra canlı yayında olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Saat 18'de yine canlı yayında buluşalım. Osimhen'e odaklanacağım. Biraz Osimhen transferinin detaylarını aktaracağım. Hoşça kalın.